Efendiler, dünya Müslümanlarının içinde Türkiye Müslümanları kadar İslam'ı eksik anlamış kimse yoktur. İslam'ı anlamamış demiyorum, eksik anlamış. Tıpkı İmam Gazali Hazretleri'nin İhyasında ve El-Munkizu Mined-Dalal kitabında verdiği misal gibi, kör insanların deveyi anlatmaya çalışması gibi bir halimiz var. Hani rivayet edilir ki bir memlekete fil adında hayvan getirmişler. Fil dediğimiz büyük hayvan, cüsseli hayvan. O çevrenin insanları o güne kadar o hayvanı görmüş değiller. Bütün yörenin halkı, köyün halkı neyse ahali toplanmışlar. Hayretle, haşyetle, dehşetle fil denilen hayvana bakmaya başlamışlar. Derken köyde üç tane de kör, o bölgede üç tane de iki gözden ama kör varmış. Onlar da meydana gelmişler, filin olduğu sahaya gelmişler. Lakin gözleri olmadığı için tabi göremiyorlar. Bir tanesi yaklaşmış, filin hortumundan tutmuş. Şöyle yakalamış. Birisi dişinden, hani fil dişi, dişinden tutmuş. Öbürü de bacağından tutmuş. Sonra sormuşlar, ne anladınız demişler bu körlere. Bacağından tut, tutan kör demiş ki vallahi çok olsa olsa bu demiş muazzam bir direğe benziyor, sütuna benziyor. Tam bir direk bu. Yerinden de kıpırdamıyor. Çok sağlam, çok muhkem bir direk demiş. İkinci köre sormuşlar, o da dişini yakalamış olduğu için demiş ki vallahi bu da çok muhkem bir kazık demiş. Çakılsa öyle bir yere gider ki bu kazık. Üçüncüsüne de sormuşlar ki kulağını yakalamış, hani fil kulağı. Bu da demiş çok sert fakat üstünde de hafif yumuşaklığı bulunan demiş bir halıya benziyor. Bir sergiye, bir yaygıya benziyor demiş. Gazali diyor ki rahmetullahi aleyh, bu üçü de, bu üçünün anlattığı şey de filin tarifi değil. Bu üç körün anlattığının hiçbirisi fili tarif etmedi. Fili anlatmadılar. Niye fili anlatamadılar bu üç tane kör? Bu üç ama neden filin anlatılmasını, filin tarifini yapamadılar? Zira filin tamamını göremediler de onun için diyor.
Birisi bacağını gördü, yakaladı. Birisi kulağını yakaladı. Birisi dişini yakaladı. Parçalarını gördüler, yakaladılar ve parçaya göre tarif ettiler. Bu tariflerin üçü de fili tarif etmedi. Fili anlatamadılar. Bugün Müslümanların hali budur. Kimisi İslam'ın bir cephesini ele alıyor, zikir cephesini. Kimisi cihat cephesini, kimisi tasavvuf cephesini, kimisi bir başka cepheyi alıyor. Oradan İslam'ı tarif etmeye kalkıyor ama hiçbirisinin tarifi de İslam değil. İslam'ı bir bütün olarak ele almak mümkün değil. Bir türlü alınamıyor. Bir türlü İslam'ın tamamı, bütünüyle tamamıyla ortaya konamıyor. Bütün tarikatlar, fırkalar, mezhepler, meşrepler kendi bildiğini, kendi bulduğunu, kendi anladığını Allah'ın dini zannediyor. Bütün felaket buradan kaynaklanıyor. Ve tabii Müslüman halk dediğimiz kitlelerde İslam'ı yanlış anlıyor, yanlış yaşıyorlar. Bahusus Ramazan'da çok şahit oluyoruz. Ramazan'da çok şahit. Ef'al-i mükellefinin başında Allahu Teala'nın müminleri mükellef tuttuğu fiillerin başında farz geldiği halde hepiniz biliyorsunuz ki ef'al-i mükellefin, yani Allah'ın mükellef tuttuğu, mükellef kıldığı insanların yapmakla mükellef olduğu fiilleri ulemamız sekiz maddeye ayırmıştır. Bir, farz. İki, vacip. Üç, sünnet. Dört, müstahap. Beş, haram. Altı, mekruh. Yedi, müfsit. Sekiz, mubah. Bütün hayatımız bu sekiz maddenin içinde geçiyor. Ama hepsinin başında farz geliyor, görüyorsunuz. Müslüman halk, Müslüman kitle diyelim, Ramazan-ı Şerif'te bakıyorsunuz camilere koşuyorlar, teravih namazı kılıyorlar. Teravih namazı nedir? Sünnettir. Beş vakit namaz kılmak nedir? Farzdır. Beş vakit namazı kılmıyor, teravih namazı kılmaya geliyor. Dini yanlış anlamış. Dini eksik anlamış. Dini sakat anlamış. Halbuki bir milyar teravih namazını terazinin bir kefesine koysanız, terazinin öbür kefesine de sabah namazının bir rekatını koysanız hepsini çeker aşağı alır. Biri farz, biri sünnet. Farzı bırakıp sünneti yapmak niçin? Sebep cehalet. Sebep eksik anlamak, yanlış anlamak. Yine bakıyorsunuz harıl harıl gece yarısından sonra sahura kalkıyor Müslümanlar Ramazan'da. Sahura kalkmak sünnet, hepinizin bildiği gibi. Ef'ali mükellefinden sünnete giriyor. Ama sabah namazına kalkmak nedir? Farzdır.
Sahura kalkanların büyük çoğunluğu sabah namazına kalkmıyor. Sünneti yerine getirecek fakat farzı terk edecek. Bu bir cehalettir. Dini yanlış anlamaktır. Dini eksik anlamaktır. Bundan dolayı hiçbir yere varamadığımız görülmektedir. Tepemizde, yanımızda, evimizde, önümüzde, her tarafımızda sapıklıklar cirit atıp duruyor. Bir türlü normale dönemiyoruz. Sebep dini eksik anlamak, yanlış anlamak veya anlayamamak. Ve daha buna benzer. Şimdi çocuklarımızı sünnet ettiriyoruz. Tamam, adı sünnet. Düşünün ki yıllar yılı bu memlekette sünnet merasimleri içkili yapıldı, çalgılı yapıldı, dansözler de yapıldı. Adı sünnet olacak, yapılan merasim lanet içinde olacak. Sünnet adını sünnet koyacaksınız, fakat yaptığınız merasimin içinde fuhuş olacak, içki olacak. Allah Resulü'nün lanet ettiği fiiller ve eylemler işlenecek. Bu memlekette çok yapıldı bunlar, halen yapılıyor. Sünnetçiler türemiş, sarhoş sünnetçiler. Ve türlü meslekler, türlü rezaletler sünnet kelimesinin altında icra edilmiş, hala edilmekte. Sebep dini anlamamak, yanlış anlamak. Yine bizler de öyle. Küçük çocuklarımızı belli yaşlarda sünnet ettiriyoruz. Sünnet dediğimiz erkek çocuklarımızın vücudu, üzerinde, vücudunda küçük bir ameliyat. Tenasül organlarında vaki olan küçük bir ameliyat, operasyon gavurcası. Küçük bir et parçasının kesilip atılması diyoruz. Basit bir şey. Sünnet bu. Ama on beş yaşını ikmal edip de erginlik çağına girdikten sonra Müslüman erkeklerin sakalını kesmemesi de sünnet. Çocuğunun sünnetini yapıyor, kendi sünneti yok adamın. Bir tarafta var, bir tarafta yok. Çarpık bir tutum, yanlış bir tutum. Geçenlerde Yugoslav göçmenlerinden bir Müslüman kardeşimin sünnetine çağırmışlardı. Gittim, kalabalık toplamışlar, Üsküplü, Prizrenli, Priştineli Yugoslavya'dan bir hayli insan. Birkaç çocuğun sünnetini yapı yapıyorlar. İçlerinde bir tane sakallı Müslümana rastlamadım. Dedim ya evvela siz sünnet olun be adamlar. Hani sizde sakal? yüz yirmi dört bin peygamberin geldiği söylenen hepsi sakallı. Siz kime tabi olmuşsunuz? Kime benziyorsunuz ya? Çocuklarınızda sünnet var, sizde yok. Birinin kesilmesi sünnet, birinin de kesilmemesi sünnet. Bu yanlışlık niye? Bu çarpıklık niye? Bu dalalet niye? Ama işte böyle.
Dünyada İslam'ı eksik anlayan milletlerin başına Türkiye geliyor. Nereden başlarsınız? Hangisini söylersiniz? Müthiş bir dalalet. Bakıyorsunuz adam gazeteci, yazar, kitap yazmış, yazı yazmış, makale yazmış, Müslüman bilinen, Müslüman tanınan bir kalem sahibi yahut yazar, çizer adam. E, bir konuşmasına rastlıyorsunuz bir toplantıda, efendim din işleri ayrı, devlet işleri ayrı diyor. Fesübhanallah. Ya hiç mi okumadın fıkıh kitaplarında, akaid kitapta men ferraka beyne dini ve devleti fakat eşreke billahil azim. Din işleriyle devlet işlerini birbirinden ayıran insan müşrik olur, kafir olur diyor ulemamız. Mümkün değil. Kime anlatırsınız? Açın müellefat-ı İslamiye'de görün. Men i'tekade enne dine fârik ve devlete fârika sümme haccel beyt sümme mâte havlel kâbetil mukarreme kad mâte kâfiren ebeda. Bir Müslüman inansa ki din işleri ayrı, devlet işleri ayrı, din ayrı, İslam siyaseti ayrı diye düşünse, din işleri ayrı, dünya işleri ayrı diye düşünse ve inansa, bu inancıyla Mekke'ye hacca gitse, hac esnasında Kabe'nin etrafında tavaf ederken düşüp ölse, bu kişi ebedi kafir olarak ölmüştür diyor. Bütün kitaplarda var bu. Bu ne biçim İslam anlayışıdır? Bu ne biçim İslam anlayışıdır? Memlekette bu yerleşmiş. Yazarlara, çizerlere, hatip, kendisini hatip kabul edenlere cehalet kol geziyor. Onun için sapıtmışız. Yoksa Allah Resulü len tedillu ma temessektum bihima, size emanet bıraktığım iki kaynağa, yani Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarıldığınız müddetçe sizi dalalet etkilemeyecek demiyor muydu? Etkiliyorsa demek yapışmamışız. Sapıklık başımızda yönetim haline gelmişse, işte buyurun, Allah Resulü ferman ediyor, feryat ediyor. Len yufliha kavmun vellev umurahum bimra'a. Ravahul Buhari. İmam Buhari'nin çok sıhhatle rivayet ettiği hadiste, işlerinin başına kadınları getiren milletler ebediyen iflah olmayacak bir peygamber. Len yufliha tekidi nefi istikbal. Bu lam ve nun harfi bir fiil-i müzarinin başına geldiği zaman Arapça kavaide göre len yufliha, ebediyen iflah olmayacak. Şimdi olamayacağı gibi gelecekte de olmayacak. O milletin yüzü gülmeyecek. O millet çıkmazdan kurtulmayacak. O millet cennete giremeyecek. Len yufliha.
Kavmun, kavim, millet, topluluk, cemaat, cemiyet neyse. Vellev umurahum bimra'etin. İşlerinin başına kadınları vali yapan, kadınları amir yapan, kadınları bakan yapan idareler vallahi iflah olmayacak. Peygamber söylüyor bunu. Ama işte bu sapıklık bugün cereyan ediyor. Bu sapıklık bugün bir devlet nizamı olarak karşımıza çıkmış. Len tadillu ma temessektum bihima. Nerede hani hadis? Demek yapışmamışız. Demek sarılmamışız. Şurada şu kabloya dokunduğum zaman beni elektrik çarpıyorsa demek bu izole edilmemiş. Üzerindeki demek ki cereyanı örtecek olan bu kablo kırılmış, çatlamış, eksik kalmış. Sapıklık da bizi çarpıyorsa demek ki sapıklığa karşı sünnetle izole edilmemişiz. Kur'an'la izolasyonumuz yapılmamıştır. Çıplağız demektir sünnetle. Evet, nitekim öyledir.